Bugünkü videomuzda havaalanlarında ve uçaklarda yaşanmış en komik ve en şaşırtıcı anlardan bahsedeceğiz. Dünyanın dört bir yanından derlediğimiz bu eğlenceli görüntüler sizi gülme krizine sokabilir. Bu komik görüntülere geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Videomuza eğlenceli bir uçak içi görüntüsüyle başlıyoruz. Yurt dışında çekilen bu görüntüde kalkış esnasında hostes o bilindik şeyleri anlatıyor. Yolcularsa hostese eğlenceli bir şekilde eşlik ediyorlar. Bu sefer talimatları veren hostes değil, iki yolcu olmuş. İki yolcu sıkıcı geçen yolculuğu bir nebze de olsa eğlenceli hale getirmişler. Hatta çoğu yolcu gülme krizine bile girmiş. Seyahatlerden nefret eden bir çocukta sıra. Çocuk yorgunluktan babasının çektiği valizin üstüne yatmış. Çok uykusu gelmiş olacak ki bu rahatsız yerde bile mışıl mışıl uyuyor. Yaramaz bir çocuk ebeveynlerinin dikkatsizliğinden yararlanmış ve bakın nerelere kaçmış. Valizlerin konulduğu cihaza binen çocuğun şaşırtıcı yolculuğuna gelin yakından bakalım. Uzun yolculuğun ardından çocuklar neyse ki görevliler tarafından kurtarılmış. Özgürlüğünü ilan edip uçaktan kaçan valizle videomuza devam ediyoruz. Valiz arkasına bakmadan hızla olay mahallinden uzaklaşıyor. Eğer işinizi seviyorsanız en sıkıcı işler bile keyifli hale gelebilir. İşte bunun kanıtı. Havalimanı görevlisinin eğlenceli tavırları uçak yolcularının dikkatinden kaçmamış. Videomuzda sadece komik ve eğlenceli görüntüler yok. Tıpkı şimdi izleyeceğiniz görüntüde olduğu gibi endişe verici görüntüler de yer almaktadır.
Bu görüntüyü de izledikten sonra havalimanı görevlilerinin aslında eğlenceli insanlar olduğuna ikna olabilirsiniz. Bu görevli de hem kendisi eğlenmiş hem de uçaktaki yolcuları eğlendirmiş. Dönen bavul cihazında uyuyakalan adam muhtemelen uzun bir yolculuk geçirmiş. Adam bavullarını bekleyen insanların şaşkın bakışları eşliğinde uyumaya devam etmiş. Eğer daha önce uçakta seyahatinizin ardından valiziniz hasar aldıysa yalnız değilsiniz. Çünkü şöyle bir sürecin ardından valizlerin sağlam çıkması mucize olurdu, öyle değil mi? Şimdi izleyeceğiniz görüntüde ise havaalanı yer aracı özgürlüğünü ilan etmiş. Araçta meydana gelen bir hasar sonucu ortalık resmen birbirine girmiş. Yok artık diyeceğiniz bir diğer görüntüde sıra. Pilot uçağa herkes gibi kapıdan girmek yerine ön pencereden girmeye çalışıyor. Fakat bu tahmin edeceğiniz gibi hiç kolay olmamış. X-ray makinelerini yanlış anlamış bir adamda sıra. Valizler için kullanılan X-ray cihazının içinden çıkan adam güvenlik görevlisini şoka sokmuş. İşte o komik anlar. Karların üzerinde mahsur kalan uçağın imdadına uçak yolcuları koşmuş. Yolcular tıpkı bir arabayı otobüsü iter gibi uçağı iterek çalıştırmak için uğraşmışlar. Uçakta seyahatlerin olmazsa olmazlarından biri maalesef türbülanstır. Şimdi izlediğiniz görüntü ise gökyüzünde şiddetli bir türbülansa yakalanmış uçağın içerisinden bir yolcu tarafından çekilmiş. Peki kimler daha önce bindiği uçakta türbülansa yakalandı?
Sağlam ve güvenli olması gereken uçaklar maalesef bazen hiç de düşünüldüğü gibi olmuyor. İşte penceresi kırık bir uçak. Kim demiş sincaplar seyahat edemez diye? Küçük bir sincap uçağına yetişmek için epey uğraşmış. Videomuzun en aldatıcı görüntüsünde sıra. Uçakta yolculuk ediyormuş gibi görünen kadın aslında bakın nerede. Sanal dünyada insanları kandırmak ne kadar kolay, öyle değil mi? Videomuzun son sırasındaysa bir fotoğraf var. Pilot kabininden çekilen görüntüde uçağın ön camında küçük bir çocuk var. Peki sizce bu fotoğraf gerçek olabilir mi yoksa Photoshop mu? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.